Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Vslik Lycan serisinin 4. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Hesapta bir de yeşil şans deneyelim. Yeşil şanstan bir bekçi çıkarsa çok güzel olur. Şöyle 9 tane yeşil şans vardı üstümde. Bundan çıkar mı? Hızlandırıcı %10. %30 hızlandırıcı olursa %30'u alabilirim. Çünkü onlar iler lazım olacak. Arttırma çıktı ama geçtim ya arttırmayı. Saldırı markası geçtim. Zen fasulye 10M. Sandığın parasını neredeyse çıkardı. Sandıklar 15M. Zen fasulye 10M. Hızlandırıcı %20 almıyorum. Ejderha madalyası artı geçtim. Saldırı markası, balıkçılık çöp. Genişletme lazım değil. Genişletilmiş depo çöp. Hadi bir bekçi ya. Yalandan çok zorlamadan böyle bir bekçi verir misin ya? Kemer demirci Runi'yi. Abi bunu satamıyoruz herhalde. Ben bunu bir tur daha bastım. Bunu atsan atamıyorsun, satsan satamıyorsun. Ben onu geçtim. Yeni düzen kartı, nar suyu çöp. Protein lokması falan filan. Vermeyecek, bir bekçi vermeyecek. İnanmıyorum. Hiç inancım kalmadı. İşgörü küresi ve son sandık bu da. Son sandıktan gelir mi? Aha bekçi. Vallahi geldi. Son sandıktan geldi. Çok güzel. Çok güzel. Eşyayı kabul et. Bununla beraber artık biraz daha daha da az hasar alacağız ama HP'miz biraz daha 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 da gidecek. <laughs> HP'miz kaç? Şu an 10.5. Bunu taksak yine 10.5. Bu HP vermiyor muydu ya bize? Bu HP vermiyormuş zaten ya. Tam sıkıntı yok. Nazar HP vermiyor abi. Tamam, bekçiyle aynı veriyor. Bekçiyle daha az hasar alırız artık. Abi iki tane item alacağız. Bir tane 10 ateşli abonoz bilezik. Bir tane de 2000 HP 15 şimşek 10 SP absorbeli bir ölümcül. 2 won'a buraya alıyoruz. Buradan da işte 1 won falan karımız vardır. Hiç yoktan iyi. Abi bizim hesap 22 level. Ne kadar daha 22 levelde kalacak? Onu size söyleyeyim. Şöyle bir karar aldım. Şu anda bizim farmımız ticaret. Abi ticarette tam olarak 200 won katladığımızda bu hesabı kasacağım. Bu hesap 45 leveli veya 41 artık bilmiyorum. O civarda bir şey gelecek. Belki 38 yani. Bilmiyorum, orasını bilmiyorum. Oralarda bir şey kasılacak bu hesap. Ne kadar kastığımızı da normalde biz farm yaparken sağ üstte bir bar açıyorduk. Bunu farm değil ticaret için açıyorum. Şöyle 0 won yazdım şuraya. Ticarette ne kadar katladığımızı, her aldığımız item başına ne kadar karımız olduğunu falan hepsini buraya ekleyeceğiz. Tek video sürmez tabii ki de bu. Birkaç gün sürer diye düşünüyorum. Burası 200 won olduğunda artık bu hesabı kasma vakti gelmiş demektir. Diğer üstte de öyle yaparız muhtemelen. 40 küsur levellerde falan kalırız. Orada da yine böyle bir hedef koyarız. O hedefi tamamladığımızda artık hesabı 61'e kasabiliriz. Böyle planlarım var. İnşallah çok uzun sürmez. Bilmiyorum. Daha Ruby'den de para gelecek ama orada satılması zor itemler kaldı. Onların satılması var. Onun dışında ayaz mayaz gelecek falan. Anca yavaş yavaş 61'e geldiğimizde elimizde çok toplu para olur. Onlarla beraber hesabı uçururuz. Abi ben eskiden böyle bir yanktan 100 won'a seriler falan yapıyordum. Hatırlayanlarınız vardır. Bir yankı 100 won yapmıştık.
Böyle serilerim falan vardı. O zamanlar ben ticaret yaparken çok fazla böyle alttan piyasa altı alınır edil falan yazmıyordum. Çoğunlukla ticaret camından açıyordum. Buradan tamamen arayarak bir ticaret yapıyordum. Şimdi bunu yapacağım. Acaba şu an ticaret camından böyle arayarak ne kadar para kasarım, bir tur full böyle arayacağım her şeyi. Tabii her şey dediğimde yani benim belli bir kafamda bir şeyler var. Eskiden de onları yapıyordum. Onları arayacağım genel olarak. Mesela atıyorum Bineklerden Savaş Yaban Domuzu. Biraz önce Savaş Yaban Domuzu'na bakmıştık öyle makarasına. Mesela atıyorum pet kitabı sandığı var burada. Böyle sıra sıra gireceğim. Bakalım bir tur full ticaret camını aradığımda ne kadar para kazanacağız? 3-5 demeyeceğim. 3M 5M'e bakmayacağım. Ne kadar kar edebiliyorsam edeceğim oradan. Ben böyle bir ticaret camını bir tur bir dolanayım. Bak bir tane 39M'e mavi ejderha yumurtası buldum. Bunu 43-44'ten satarız. Bir 4M kar. Abi şöyle bir tane dolunay kılıcı buldum. 10 won'a. Bak 39 ortalama 5 ateş. Bu dolunaylar çok rahat gidiyordu. En son öyle hatırlıyorum. Şu an o eski Marmara'dan daha kalabalık bir halde burası. 10 won'a bunu alacağım. Bunu 12'ye falan satarız. Bir 2 won'la buradan kar. Abi bir tane daha dolu buldum. Bunun özellikle çok edeceğine eminim. 39 ortalama 10 ölümsüz. 4 karanlığın gücü 14'te STR'si var yandan. STR'si de fena değil. Ben bunu çok rahat 18-19 won'lara çok rahat satarım bak. 13.5'a bunu aldım gitti valla. Valla aldım gitti. Çok rahat bir şekilde yansıtması da varmış geniş kılıç da. Çok rahat 18-19 won'a satarım. 19 diyorum ben buna. Buradan da bir 5.5 won daha kar. Karı şuraya yazıyorum, en son ekleyeceğim. Karışmasın diye. Buraya yazıyorum, en son ekleyeceğim bunları. Şimdi 3M 5M'lik şeyler de alacağımız için onları yazamam hiç durmadan. Abi 200'lü örümcek bacağı 4 won. Bunu aldım. Aa satıldı satıldı. Alsam direkt kafadan 4 won karımız vardı. 3.5 3 won karımız vardı. Da gitti, canlı canlı gitti valla. Abi 50'li yeşil ejderha fasulyesi 11 won. Bunu 12.5'a satarız. Ayırıp ayırıp satarım bunu. Buradan da bir 1.5 won kar. Abi yüzlüsü de var 23 won'a. Bunu da aldım. Bunların hepsini ayırıp ayırıp satarım. 10'lu 10'lu var. Bunlar çok seri gider. Abi camdan ticaret yaparken şöyle aradan da 4 parça item alacağız. Bir 19 emiş kuşak. Bir tane şöyle değişmelik tahta ayakkabı. Bir 15 şimşekli sura zırhı. Bir de 40 ortalama zehir alacağız. Buraya 17 won veriyorum. Buradan bir 3 won karımız olacak. 20 won falan ediyor burası. Bir 3 won'lu aradan buradan kar. Abi ticaret camını full kontrol ettik. Şu an biraz daha online'ın yüksek olduğu, herkesin böyle cama falan baktığı saatteyiz. Çok aşırı bir şey bulamadık ama ona rağmen şu anda 13.5 won kar ettik. Ne kadar sürede desen toplasan 45 dakikadır ya. Normalde 45 dakikada sürmüyor da yayında çok fazla boş boş yaptığımız için de ara ara oralardan da gitti. 13.5 won iyi para abi, gerçekten iyi para. Tabi bazen olacak bir item bulacağız. Bir anda 30-40 won falan kar edeceğiz. Böyle şeyler de gelecek. Bütçe biraz daha yükselecek Ruby'den para geçtikçe. Bütçe yükseldikçe daha büyük karlar edebileceğiz. Ama fena değil ya. Kısa günün karı abi. Abi Lycan hakkında çok değişik bir bilgi geldi. Dediler ki şu üflemeyi dedi böyle iki kere birden vurdurtabiliyorsun çarları. İki kere giriyor dediler. Ben böyle bir şey bilmiyordum. Ben eskiden şu kurt pençesi var ya, bu iki kere giriyordu böyle. Tam son vuruşu attıktan sonra bunu atınca iki kere üç kere giriyordu. Onu hatırlıyorum ama ben bunu bilmiyordum abi. En son ne zaman oynadık kurt? Hatta oynadığımda çok fazla vs yapmamıştık.
Bilmiyorum onu. Dediler ki şu an arkadakine, şu iki karakter arka arkaysa arkadakine vurursan iki kere giriyor dediler. Deneyeceğim dur. Şuradan serbest de alayım. Vurdum. Bir kere girdi. Hani iki kere giriyordu? Ha, bitişik olacak dediler şimdi. Böyle bitişik olunca vurayım. Olmadı. Yalan bilgi mi abi bu? Herkes oluyor da dalga geçtiler. Olmuyor. Yok kardeşim sen bunu bilmiyor musun? Bu nasıl kurt falan dediler. Ha üçlü. Hatta üçlü yetmedi üçlü. Üçlü vurdum. Olmuyor abi. Bizi kopardılar. Hatta dörtlü. Dörtlü. Bakayım dörtlü de olacak mı? Vurdum. Yine olmadı. Yok abi yalan. Beşli beşli. İkimize vurdu. Tamam ikinize vurayım. İkinize vurdum. Aa iki tane giriyor. Aa harbiden lan. Dur dur bir dakika bir dakika. Bir daha deneyeyim. Bir saniye dur. Tek atıyoruz diye herhalde öncekine. Dur zekalı yakayım biraz da hasar görelim abi. Oğlum oluyormuş lan harbiden. Ya şimdi adamlara vs'de beyler siz bir arka arkaya geçsenize demem ama onu kovalamamız biraz da zor işte. Böyle bir vursam. Aa vallahi 2x giriyor. Oo oğlum çok iyi bilgi lan. Vallahi çok iyi bilgi. Bir mesafe açsanıza, safları sıklaştırmayalım. Cevat safları biraz açalım. Bir öyle deneyeyim. Biraz safları böyle girecek mesela. Vurdum. Yok böyle bir kere girdi. Çok bitişik olması lazım. Safları sıklaştırmamız lazım. Saflar bir tık daha sıklaştı mesela bak. Üçlü. Üçlü de girer mi? Vurdum. Oo hepsine oğlum iki kere. Oo çok mantıklı lan. Oğlum çok iyi. Vallahi aydınlandım. Vallahi aydınlandım. Ben bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Acaba sağda olsam. Öndekine vur. Vurayım. Öndekine vur nefesi diyor. Arkadakine vurunca girmez. Vurdum. Böyle tam arka arkaya değillerdi ama biraz sağda olunca işlemedi. Bir daha vurdum. Vallahi 2x giriyor. Yo 2x girmedi lan. <laughs> Bu adam öldü arada. Ya oluyor işte. Öğrendik ama oğlum çok mantıklıymış ha. Vallahi ben böyle bir şey bilmiyordum. İnanılmaz büyük bilgi. Acaba başka skill'ler de oluyor mu? Gerçi belki kurt pençesinde olur. Bir deneyeyim. Yok olmadı. 6 tane ay taşı bir tane parıltılı beyaz inci alacağım. Buraya 6 won alıyorum. Buradan da bir won, 1.5 won karımız var. Hayırlı olsun. 4'e bir tane sarı parlak parça buldum. Bunu da aldım. Bunu da bir 8 M'e satarız. 4M de buradan yalandan kar. 13'e bir tane Nes yumurtası var. Bunu da aldım. Buradan da bir 5M kar. Abi simyacının yanına geldik. Yine büyük oynuyoruz. Bir tane kusursuz elmasımız var. Bu hesap en son kusursuz elmasta çok şanslıydı. Şunu getirmiştik tekte. Bilmiyorum bu hesabın bir simya şansı var gibi maşallah diyelim. Şöyle şu an şom ağzımızı da açmayalım ama buna bir 81'li alev sallayacağız. İnşallah buradan beceri blok görürüz en kötü ihtimalle. Beceri blok abi. Tek isteğimiz beceri blok. Simyacı gözünü bak tamam ufak bir sıkıntı çıktı. Şu an tek gardımız bak simyayı yakacağım. Şöyle simyacı gözlerimin içine bak. Buna sadece en kötü ihtimalle beceri blok istiyorum. Beceri bloğu getiriyorsun. Buradan mutlu ayrılıyoruz. Abi şöyle vurdum. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Abi inşallah burada güzel bir efsun görürüz. Şöyle bakıyorum. Şu efsunun aynısı be. Şu efsunun aynısı. Haydi bismillah. Bak. <laughs> Ya.
İki Efsun yakalamışız ama beceri blok yok. Beceri blok yok. Patladık. Vallahi abi yapacak bir şey yok. Buna bir tur daha belki girebiliriz. Abi bir tur daha elması alevleyeceğiz. Bu sefer şu elması ben bir artı 2 yapmak istiyorum. Bir artısı yükselsin. Böyle artı 1. Hop artı 2. Abi sonra elması alıyoruz. Bir tur şöyle saplığa koyuyoruz, olmuyor. Bir tur daha seviyeye koyuyoruz. Arındır diyoruz. Kapatıyoruz. Şöyle missi ejderha dönüşümü dedim. Tüm totemleri yapacağım. Zar atmak lazım. Zar atacağım. Tekte 90. Vallahi içimden 90 geçiyordu. Haydi bismillah. Şöyle vurdum gitti. Vallahi vurdum gitti. Abi ikinci köyde bakacağım buna. Abi geldik ikinci köye. Ben Efsun'a bakmayacağım. Chatten göreceğim sadece. Ama dur lan dur, chat'i kapattık yanlışlıkla. Sadece chatten göreceğim. Efsun'a bakmıyorum. Elimle vallahi orayı kapatacağım. Abi şöyle ama nasıl tutturacağım ki? <laughs> Şöyle baktım. Chat'te herkes oy diyordu. Çok önceden yazıyordu. Oy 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 oy. Ciddi mi lan? Bak herkes oy diyor. Bak oğlum aynı Efsun yine geldi. Ne bok anladım ben bu işten? Aynı Efsun yine. Şunun yanına beceri blok koy ya. Ya şunun yanına beceri blok koy ya. Yanına beceri blok koysa 710 abi şu. Vallahi beceri blok hariç her şeyi gördük ya. Çok büyük patladık. Abi elmas batışından sonra Yüzenk Reis simyacıya gelsene dedi. Oyunu bırakıyormuş. Bayağı bir item veriyor. Hem de hani çok iyi itemler veriyor. Artı 8 canavarlı zırhı var. 15 rüzgar 20 şeytanlı bir bilezik. Cennet artı 9 bilezik. Sersem 20 şeytan kalkanıdır işte. Artı 8 ateş ayakkabısı. 50 ST'li kolye falan. Artı 8 zodyak emdirilmiş. Kuşağı muşağı bayağı bir şey veriyor. Valla çok teşekkür ederim ya. Ona da selam olsun. Abi hiç beklemiyordum. Vallahi çok sağlam verdiniz. Elmas zararı kapandı. Vallahi çok teşekkür ederim. Çok sağ olsun. Lycan'ın şansı bitmiş dediler. Şaman'la geldik. Bakalım şamanda bir şey geliyor mu? Bu sefer totem yapmadan direkt tak tak vuruyorum abi. Şöyle aldım vurdum. Direkt vurdum ve direkt de baktım. İşte bu. İşte bu. Tamam. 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 Kar. Sonunda be. Sonunda be. Oh, şu an ne kadar ediyor bu bilmiyorum. Beceri blok büyü savunması var. Tam farmlık. Ne kadarı suralara satılmalık, tam farmlık ama ne kadar ettiğine bakmamız lazım. 410 diyen var, 510 diyen var, 375 won diyen var. Eğer ki 375 wonsa şu an 198 won elmasa verdik, 180 wondur. 8 kişi buna ortak girdik. Yani her giren kişi her pay başına 22,5 won alıyor. 14 won da verdi. Aslında çok bir karı yok da. Neyse toparladık. En azından biraz toparladık. Ben 2 pay girdim. Öncekine bir pay girmiştim. Buna 2 pay girdim. Ben biraz toparladım abi. Ben elmas zararım böyle çok abartı değil benim ama zarar var yine de. Abi 15 won'a şöyle 3 parça item alacağım. Bir büyülü metal, 4 tane kötü ruh kovma kağıdı, bir tane de şöyle yeşim alıyorum atmalık. Şu ikisi zaten 16 won yapıyor. Kötü ruhlar falan da 1 won desem buraya bir 2 won karımız var buradan. Hayırlı olsun. Abi bizim Doğan Reis'ten bir tane ayakkabı alacağız. Bir tane deri çizme. Şöyle bir şey. 15 kılıç, 15 çiftel, 15 pençe, 10 yelpazesi var. Yelpazeyi saymıyorum. Deri çizme 40 STR'si var.
Buna şu an 94 won vereceğiz. Totalde 140 won vereceğiz. Şu anda kitim olmadığı için 1-2 gün içinde verebilirim dedim. Pazarda bayağı satılacak bir şeyler var. Hiç sıkıntı yok dedi sağ olsun. Mükemmel bir ayakkabı. Tam benim istediğim kombine uyacak bir ayakkabı. 5'te bayılması varmış. Bak bayılması da güzel. Hani bakarsan sözde 55 savunma. Hatta 20 oku da sayılıyor bunun. 75 savunma ayakkabı. Hani yok diyorlardı abi 75 savunma item. Ve şaka bir yana bizim için 65 savunma gibi olacak. Gerçekten çok güzel. 6-7'si de hazır. Sağ olsun güzellikte yaptı. Şöyle 94 won'a bunu alalım. Abi hayırlı uğurlu olsun. Vallahi çok güzel oldu. Şöyle ikinci asıl kullanacağımız 61'de kullanacağımız itemi de şuraya ayırayım. Böyle buldukça denk geldikçe almaya çalışacağım bir şeyler. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.